Hiç düşündünüz mü? Daha uzun ve sağlıklı bir yaşam sürmenin sırrı her gün doğru meyveyi yemek kadar basit olabilir mi? Hepimiz iyi beslenmenin uzun yaşam için kritik olduğunu biliyoruz ama çoğumuzun fark etmediği bir şey var. Bazı meyveler, yaşlanmayı yavaşlatan, kalbi koruyan ve zihni doksanlı yaşlara kadar keskin tutan inanılmaz bileşenlerle dolu. Ve en güzel yanı ne biliyor musunuz? Bu meyveler hem kolayca bulunabiliyor hem de çok lezzetli. Bugünkü videoda her gün tüketildiğinde sağlığınızı güçlendiren ve yüz yaşına kadar yaşama şansınızı artıran beş mucize meyveden bahsedeceğiz. Her biri uzun ömür için gerekli vitaminler, lifler ve antioksidanlarla dolu. İster enerjinizi artırmak, ister bağışıklığınızı güçlendirmek ya da hastalıkları önlemek isteyin, bu meyveler doğanın sunduğu birer hediye. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın çünkü listenin sonundaki meyve bilimsel olarak hem iltihabı azaltıyor, hem kalbi destekliyor, hem de yaşam süresini uzatıyor. Haydi, başlayalım. Birinci meyve, böğürtlen, beyin sağlığını ve zihinsel keskinliği korur. Böğürtlen genellikle zihin dostu meyve olarak anılır. Bu küçük, koyu renkli taneler, yaşa bağlı bilişsel gerilemeyi yavaşlatan güçlü antioksidanlarla doludur. Yaş ilerledikçe zihinsel netlik ve hafıza koruması, fiziksel sağlık kadar önem kazanır. Böğürtlen, flavonoidler ve özellikle antosiyaninler içerir. Bu maddeler, beyin hücrelerini korur, iltihabı azaltır ve hafıza kaybı riskini düşürür. Araştırmalar, düzenli böğürtlen tüketenlerin bilişsel testlerde daha başarılı olduğunu ve Alzheimer gibi hastalıkların başlangıcını geciktirebildiğini gösteriyor. Ahmet Bey, yıllarca yoğun bir iş hayatı sürdü ama altmışlı yaşlarda kelimeleri hatırlamakta zorlanmaya başladı. Torunu, kahvaltılarına böğürtlen eklemesini önerdi. Birkaç ay sonra Ahmet Bey, hem hafızasının güçlendiğini hem de daha berrak düşündüğünü fark etti. Böğürtlen, aynı zamanda kalp sağlığını destekler, kan şekerini dengeler ve sindirimi düzenler. Yoğurda karıştırabilir, smoothie'ye ekleyebilir ya da taze olarak atıştırabilirsiniz. Zihin, en değerli varlığımız. Böğürtlen, onu korumanın lezzetli bir yolu. İkinci meyve, muz, kalp sağlığını ve enerjiyi destekler. Kalp sağlığı denince muz, doğal bir süperstar. Bu tatlı ve doyurucu meyve, potasyum, magnezyum ve lif açısından zengindir. Yaşlandıkça kalp damarları sertleşebilir, tansiyon yükselebilir ve enerji seviyeleri düşebilir.
Muz, potasyum içeriğiyle sodyumu dengeleyerek tansiyonu kontrol eder ve kalp ritmini düzenler. Ayrıca içerdiği doğal şekerler ve B altı vitamini gün boyu enerji verir ve ruh halini iyileştirir. Araştırmalar, düzenli muz tüketenlerin kalp krizi riskini azalttığını ve kas kramplarını önlediğini gösteriyor. Fatma Hanım, yıllardır sabahları halsizlik ve yüksek tansiyonla mücadele ediyordu. Doktoru, kahvaltıdan önce bir muz yemesini önerdi. Kısa sürede enerjisi arttı, tansiyonu normale döndü ve kendini daha dinç hissetti. Muz, sindirimi düzenler, kas sağlığını korur ve bağışıklık sistemini destekler. Smoothie'ye ekleyebilir, yulaf ezmesiyle karıştırabilir ya da sade bir atıştırmalık olarak tüketebilirsiniz. Kalbinizi ve enerjinizi korumak için muz harika bir seçim. Buraya kadar izlediyseniz yorumlara bir yazın, böylece videonun ilk bölümünü izlediğinizi bilelim. Üçüncü meyve, kivi, bağışıklığı güçlendirir ve cilt sağlığını korur. Kivi, küçük ama etkisi büyük bir meyve. Bağışıklık sistemi ve genç bir cilt için adeta bir mucize. Yaşlandıkça bağışıklık zayıflayabilir ve cilt elastikiyetini kaybedebilir ama kivi bu süreçleri yavaşlatır. C vitamini bakımından portakaldan bile zengin olan kivi, günlük ihtiyacın neredeyse iki katını karşılar. Ayrıca E vitamini ve antioksidanlar içerir. Bunlar serbest radikallere karşı savaşır, cildi korur ve iltihabı azaltır. Araştırmalar, kivi tüketenlerin soğuk algınlığına daha az yakalandığını ve yara iyileşmesinin hızlandığını gösteriyor. Zeynep Hanım sık sık hasta oluyor ve cildindeki kuruluktan şikayet ediyordu. Her sabah bir kivi yemeye başladı. Birkaç hafta içinde daha az hastalandığını, cildinin parladığını ve enerjisinin arttığını fark etti. Kivi, sindirimi düzenler, göz sağlığını destekler ve kan dolaşımını iyileştirir. Dilimleyip sade yiyebilir, salataya ekleyebilir ya da yoğurtla karıştırabilirsiniz. Bağışıklık ve gençlik için kivi vazgeçilmez. Dördüncü meyve. Ananas, sindirimi rahatlatır ve eklem sağlığını korur. Ananas, tropik bir lezzet olmanın ötesinde sindirim ve eklem sağlığı için harika bir meyve. Yaş ilerledikçe sindirim yavaşlar, eklemler sertleşir ve iltihap artabilir.
Ananas, bromelain adlı bir enzim içerir. Bu enzim, proteinlerin sindirimini kolaylaştırır ve iltihabı azaltır. Ayrıca C vitamini ve manganez açısından zengin, bu da kemik ve bağ dokusunu güçlendirir. Araştırmalar, ananas tüketenlerin eklem ağrılarında azalma ve sindirim rahatlaması yaşadığını gösteriyor. Mehmet Bey, yıllardır diz ağrısı ve hazımsızlıkla mücadele ediyordu. Öğle yemeklerinden sonra bir dilim ananas yemeye başladı. Kısa sürede eklemlerindeki sertlik azaldı, sindirimi düzeldi ve kendini daha hafif hissetti. Ananas, bağışıklığı güçlendirir, cildi yeniler ve kalp sağlığını destekler. Taze dilimleyip yiyebilir, salatalara ekleyebilir ya da smoothie'de kullanabilirsiniz. Ananas, sindirimi ve hareketliliği destekleyen lezzetli bir yardımcı. Buraya kadar izlediyseniz yorumlara iki yazın, böylece videoyu takip ettiğinizi bilelim. Beşinci meyve, çilek, iltihabı azaltır ve kalp sağlığını güçlendirir. Her gün bir avuç çilek doktoru uzak tutar. Çilek, hem lezzetli hem de sağlık için inanılmaz faydalar sunan bir meyve. İltihap, yaşlılıkta birçok hastalığın kökeninde yer alır. Kalp sorunlarından eklem ağrılarına kadar. Çilek, antosiyaninler ve C vitamini gibi antioksidanlarla doludur. Bunlar iltihabı azaltır, damarları korur ve kan şekerini dengeler. Araştırmalar, düzenli çilek tüketenlerin kalp hastalığı riskinin azaldığını ve zihinsel fonksiyonlarının korunduğunu gösteriyor. Ayşe Hanım, eklem ağrıları ve yorgunluktan şikayetçiydi. Her gün bir kase çilek yemeye başladı. Zamanla ağrıları hafifledi, enerjisi arttı ve cildi canlandı. Çilek, sindirimi düzenler, bağışıklığı destekler ve cilt sağlığını iyileştirir. Yoğurda ekleyebilir, salatada kullanabilir ya da sade bir atıştırmalık olarak tüketebilirsiniz. Sağlıklı yaşlanmanın sırrı, çilek gibi küçük ama etkili alışkanlıklarda saklı. Buraya kadar izlediyseniz, yorumlara üç yazın, sonuna kadar bizimle kaldığınız için teşekkür ederiz. Bugün uzun ve sağlıklı bir yaşam için beş mucize meyveyi keşfettik. Böğürtlen zihni koruyor, muz kalbi ve enerjiyi destekliyor, kivi bağışıklığı güçlendiriyor, ananas sindirimi rahatlatıyor ve çilek iltihabı azaltıyor. Ama unutmayın, mesele sadece bir meyveyi yemek değil, asıl sır bu sağlıklı alışkanlıkları her gün sürdürmekte. Eğer siz de daha enerjik, sağlıklı ve uzun bir yaşam sürmek istiyorsanız, bugünden başlayın. Yorumlara hangi meyveyi hayatınıza katacağınızı yazın, bizim için çok kıymetli. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıkla kalın, bir sonraki videoda görüşmek üzere.